Arkadaşlar, bugün biz otele geldik. Dün buraya daha yeni geldik. Çok yorgunduk, gece olmuştu. Ve biz de bugün birkaç günlüğüne burada kalacağız. Eve taşınacağız. O zaman oteli söyleyeyim mi? Burası bizim odamız. Her zamanki gibi en güzel oda bizim. Sonra bizim burası oyun odamız. Çok güzel. Sonra burası mutfak. Yarısı da tuvalet. İşte çok güzel. Ayağımız, kurbiyi, oyuncağım, squishy'im. Sonra annem ve babam. Anne, anne. Neyse, annemin odası işte burada. Uyuyakalmış annem. Aşırı çok. Bu da benim koyun alam. Saçını bugün kayıp valla. Ha, koyun alam değil. Teyzem geldi bize, teyzem. Kaçtım arkadaşlar, kaçtım, kaçtım. Ha, kardeşimle mışıl mışıl uyuyor. Ne oluyor bismillahirrahmanirrahim. Oh kafam. Uy. Çocuklar ne oluyor? Sus sus. Sustum sustum. Oh. Yok bir şey. Ay çocuklar ne oldu, bu ne ya? Aklım çıktı. Allah Allah. Ay bir daha olmasın aman. Ya neden bağırıyorsun kardeşim? Nereden bileyim? Of. Lili ya neden bağırıyorsun? Aklım çıktı.
Ne yapıyorsun kızım?
Yatakta aç tabii düştün ya. Neyse.
He.
Arkadaşlar biz bizim mutfağımız anlattığımız gibi.
Biz de oturuyoruz. Valla namaz kıldık. Biz de oturuyoruz bakalım.
Evden gizlice kaçsak mı diyorduk biz de.
Öyle.
Daha yeni geldik, nasıl?
Bilmiyorum annen 6'dan bahsediyordu ya.
İnsene senden ya. Ay takamıyorum emzimde.
Ne zaman duymuşsun.
Allah Allah. Gel kışkırtma yapalım annemize.
Seni aramadılar mı?
En sevdiğim slime pembiş şu.
Ha, ne bileyim oranı saatine göre 6'dan girmişler de.
Kakalı kakalı. <laughs> Teyzemin üstüne koyalım. Hep kardeşlerimi savunuyor çünkü hep.
Hmm. Ha, yani gece saat iyidir oturuyor.
Bu da hareketleri bana gıcık geliyor tabii ki.
Saat 10, 11, 12'den önce gelmez.
Orayı daha çok sevmesi.
Gelirler. Hayırlısı olsun yani gelirler bu akşam gelirler.
Yüzüne yapıştıralım.
Tamam. Hadi iyi akşamlar.
<laughs> İnşallah da çıkmaz.
Hadi.
Yayalım biraz. Oy. Hala. Yok bir şey ya. Ne oluyor? Uyu sen.
Öf,
Yayalım. İyice yayalım.
sıkılmışım ha.
İşte bir yerde slime yapıştık. Çok güzel oldu. Ağzına mağazada takalım.
İşte burası da baloncu. Çok.
Ne?
Ya babaannemde ses geliyor. Babaanne. Sen mi geldin babaanneciğim? Ay kafamda kamera kaçıyorum. Ben geldim bismillahirrahmanirrahim. Ay bu kıyafetle gelmişim, pijamamla. Selamun aleyküm. Ay çocuğumun üstünde ne var? Hiç ben on değil ki. Ay o baba oğlum nerede? Uyu uyu. Sen yat uyu. Tamam. Vay. Çıkalım. Ay çıkamıyorum da. <laughs> Çıkacağım da çıkamıyorum. Aa. Ben yatar yatar. Bak bir şey olursa bana haber verin. Tamam. Nerede uyuduysa hiç çok sıkıldım. Ben de kendimi karıştırıp karıştırıp duyuyorum. Evet. Annem acıktım ya. Anne! Baba! Ne oluyor? Ay. Ne oluyor? Aa, aa. Anne! Anne! Baba! Nereye uçtunuz? Uçtu mu acaba? Anne, baba! Anne, baba! Ay. Çocuklar, ne oldu? Bunlar kim? Anam gelmiş. Bu ablamın yüzünden oldu. Ya biz yüzüne biz tamam mı uyuyorduk, tamam mı? Bu gelmiş teyzem, biz fark ettik. Uyandık. Hala teyzem işte geliyor. Gelmiş. Slime'ımızla uyuyor. Geliyor yüzüne yapıştırmış böyle. Ah çıkar diye. Yok çıkmamış. Sonya da çıkmadığı için de uykusu gelmiş. Uyuyavermiş. Kızım o zaman neden Neden o zaman? Çıkarsaydı suyla çıkarmamış. Aşırı çok yapışmış. E biz onu da seslendirdik. Uyuyakalmış işte anne. <laughs> Uyuyakaldı işte. <laughs> Söyleseydiniz siz biz de uyuyakaldık. Siz şu an neden ayaktasınız? Babaannem geldi çünkü. Aa, tamam. Tamam, yatağımıza yatıyoruz. Ay, çok korktum ya. Çok korktum çocuklar, çok korkuttu beni. Ben de uçtuk da oraya kadar. Neyse ben de yatayım şuraya. Ay, biz neden uyandıydık babaannem de bilirdik ya. Neredeyse payımız ortaya çıkıyordu kardeşim ya. Evet, çok zor korktum bir anda. Oy, çok güzel olmuş. Ne kardeşim, kıskandırma hiç kız. Hadi videomu çek. Dur, gel şimdi. Abi kadabia boli boli nobi nobi ayka ay. Kardeşim nasıl suyu çıkıyor? Balıkları uçuruyor, baloncuk çıkıyor. Vili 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 vili. Vili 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 vili. Vili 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 vili. Ay. Güzel oldu mu? Güzel oldu. Oldu da söyle söyle boğazım kurudu. Ay. Babaanne. Ay babaanne. Babaanne. Çocuklar, bir şey mi oldu? Oy. Ne oluyor? Babaanne, bir şey mi oldu? Çocuklar, babanıza bir şey mi oldu? Yo. Peki ya nana mı? Yo. Ne o zaman? Sadece bir acıktık ya. Of ya. Aklım çıktı. Şimdi ben uyku saatinde yemek yapamam, bilmiyorum. Penis. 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 Yemeklerinizi getirdim çocuğum. Makarnama yaptım. Ay ben neden bu yatayım? Çocukların mamalarını koyalım şuraya mama. Hadi yatın uyuyun. Ben yatacağım Allah Allah. Bir şey olursa haberleyin bana. Şşş.
Bu kadını anlamadım gitti ya. Bu kadını anlamadım gitti. Allah'ım bizi kim bindirecek? Oraya binebilir miyiz? Abi biz... Tamam zıpla. Yallah. Oy bindim. Zıpla. Yallah. Tamam uyuyacağım. Uyuyamıyorum da. Ay çok tatlı. Neyse yemeğimizi yiyelim. Emzimi çıkaramıyorum. Heh çıkardım. Ben de emzimi çıkardım. Neyse. Nasıl indin? Ay ya. Ya. Beni bir de bir şey bırak ya. O senden destek aldım. Ah.
Annemler gelince bizim yataklara yatarlar.
Ya ben acıktım ya. Ya kardeşim sen de acıkıp acıkıp doyuyorsun he.
Okula gideceğiz ya.
Vay.
Ya dede,
Makalama.
uyanıyor, bizi hazırlıyor.
Ne oluyor çocuk?
Götürüyor. Senin acelen yok.
Hamburger. Hamburger. Hamburger.
Bak babaanne.
Hamburger. Almaya çalışacağız biz. Biz nasıl yetişeceğiz?
Saçını yapmıyor. Hemen üstüne bir şeyler geçiriyor, hemen bizi okula getiriyor. Sonra babam eve geliyor, saçını yapıyor, duşa falan giriyor. Öyle götüreceksiniz. Siz erken uyanın çünkü 9'da gideceksiniz siz.
Acelemiz yok ki. Acelemiz yok. Dede çocukları sabah götürüyor, bizi de akşam getiriyor.
Ay.
Annem ikiye
Biz peki nasıl alacağız? Evet. Hem babaannem uyandıysak size yemek verdim daha ne istiyorsunuz diyecek. Sonra da kızacak, anneme anlatacak. Diyecek oğlum anam bunu aç mı, çocuklar aç mı bırakıyor, hep yemek istiyorlar diyecek. Sonra teyzeme desek olmaz. Annenler size yapar diyecek. Şimdi biz ne yapacağız annem desek şimdi olmaz ve uyuyun diyecek. Uyumanız lazımdı diyecek. Biz ne yapacağız ya? Neyse tuvaletim geldi bakma. Oo, ne kadar güzeldi. O neydi, atom bombası gibi. Bilmiyorum kardeş ya.
Babaanne sen de erken yat. Siz de erken yat.
Vili Vili. Ya ne yapıyorsun kardeşim? La la. Ay şuna oturabilir miyim? Aa, ben salıncağa beni açarım.
Telefonu da açmadım dedim günahtır yattı.
Benim hiç uykum gelmiyor.
Alo. Kanki bir göze gelsene. Konser veriyoruz. Hala. Kundala. Neden bize gelmiyorsun?
Midem bulandı, erken yap.
Ya gelsene ne olur. Ne olur gel gel. Yarın mı gelirsin? Tamam tamam tamam. Yarın gel. Tamam mı? Söz mü? Söz.